Merhaba sevgili akrep burçları, ben Ayşe Abla. Haftalık açılımınız için karşınızdayım. Evet, kartlarımı açtığımda biraz duygusallık, biraz kırgınlık, biraz geçmişe özlem, kaybettiklerinize, işte diyelim anneni, babanı, evladını kaybettiğin insanlara Allah gani gani rahmet eylesin, özlemle başlayabilirsin. Büyük bir enerji sarf ettin, çok çalıştın. Belki kendine vakit ayırmak isteyebilirsin. Evliyseniz ailenize vakit ayırabilirsiniz. Ki dinlenerek enerjinizi yoğunlaştırabileceğiniz bir hafta. Sevgili akrep burçları, evet, çalışmalarınızın karşılığını alacağınız, takdir göreceğiniz, belki işinizde bir derece, bir terfi alma olasılığınız var. Adaletin kılıcını çekmişsiniz, merhametiniz de dikkatler üzerinizde. Aşk hayatınızda da yolunda gitmeyen bazı durumları yavaş yavaş yoluna koymak üzeresiniz. Savaşçı kişiliğinizle, zekanız, özellikle ticari zeka çok iyidir akrep beylerinde, akrep bayanlarında ee, başaracaksınız. Bu sıralar biraz hesap kitap işlerine yoğunlaşabilir. Masrafları daha e, alt seviyeye çekmek isteyebilirsiniz. Çocuğu olan akrepler çocuklarının biraz sağlık durumuyla ilgilenmek zorunda kalabilirler. Karamsarlık var. Yani böyle e, bir şeyler yolunda gitmiyor ya da yapıyorum ediyorum sonu ne olacak gibi tedirginlik, gelecek korkusu içine girmiş bazılarınız. Onun için lütfen sezgisel davranın. Duygusal, çok fazla duygularınıza e, yenik düşmeyin. Mantıklı hareket edin. İçinizde yapacağınız bir yolculuk, alacağınız yeni kararlar ve planlar, bunları uygulamaya çekmeniz size olumlu olarak yansıyacaktır. Mucizeler de vardır. Mucizevi bir korunma hissini hissedebilirsiniz. Yanınızda, çevrenizde birinin sizin yanınızda olduğunu hissedebilirsiniz. Dua edin, bol bol dua edin, bol bol sadaka verin sevgili akrepler. Göz ağrıları, batmaları, işte gözde kuruluk olabilir. Gözlük kullanıyorsanız numaranızda artış olmuş olabilir. Güzel giden bir ilişkide ani bir ayrılık yaşanmıştır. Ama aradan aylar geçse de, işte yıllar geçse de hala bu ilişkinin etkisi altında kalmış olabilirsiniz. Bu yüzden ne yapacağınızı şaşırıyorsunuz. Hayatınıza bir düzen kurmak istiyorsunuz. Geçmişin üzerine sünger çekin. Giden gitmiştir arkadaşlar. Boşuna oyalamayın kendinizi.
Eğitim sektöründe çalışan bir akrep burcuysanız işlerinizde biraz yoğunluk var. Biraz uykusuzluk ve yorgunluk sizi sarsabilir. Muhtemelen yay burcundan bir insandan alacağınız bir destek size çok iyi gelecektir. Bir arsa, ev alım satım işi var. Bu miras olayı olabilir. İşte akrabalar, kardeşler arasında paylaşım olabilir. Bundan da güzel bir maddi kazanımınız gündeme gelecektir. Böbrek ağrıları, eklem ağrıları, özellikle diz kapağı problemleri sizi biraz zorlayabilir. Dikkatli olmanızı öneriyorum. Akrep, aslanın ağzındaki ekmeği alıyorsun. Aslanı dize getiriyorsun. Üzgün de olsan, sıkıntıda da olsan bunu başarıyorsun. Evet, e, mücadele ediyorsun, biraz yorgunsun. Çocuklarla, evle, ailenle alakalı sıkıntılar olabilir. Belki yetemiyor, belki geçim sıkıntısı yaşıyorsun ama bunların da üstesinden geleceğinden emin olabilirsin. Önümüzdeki hafta itibariyle daha yoğun, daha aydınlık bir döneme gireceksin. Maddi manevi zenginlik, huzur seninle. Dinlen, enerjini yoğunlaştır, geçmişi geçmişte bırak. Bir köprünün ortasındasın, ne gidiyorsun ne dönüyorsun. Mantıklı düşün, ne yapman gerekiyor. Nasıl hareket etmen gerekiyor, nasıl davranman gerekiyor. Ona göre hareket edersen olumlusu yansıyacaktır. Aşk kapında, hatta ihanete uğramış olabilirsin. Haksızlığa uğramış olabilirsin. Anlaşılamıyor gibi gelebilir sana bazı durumlar. Ama adalet yerini bulacak. Seni üzen, seni kıran kim varsa bir af dileyecek. Bazı akrepler de artık süre gelen bir ilişkiyi sonlandırmaya karar verebilirler. Yürümüyordur, bitmiştir vesaire. Evet, bir e, bağı çözeceksin. Yani artık böyle bir şeyler ilerlemiyor, ne yapsan olmuyor. Patlama noktasındasın, işte üzerindeki düğümlerin çözüldüğünü, daha rahat bir sürecin başladığını göreceksin. Uyku düzensizliklerine ve enerji e, düşüklüğüne biraz dikkat. Bu yüzden baş ağrınız olabilir. Bu yüzden gergin olabilirsiniz. Bunun için lütfen biraz dinlenin. Alacağınız yeni haberler, yurt içi yurt dışı bağlantıları sizi mutlu edecek bazı yeni gelişmelere götürebilir. Yeter ki ne istediğinizin bilincinde olun. Hakkınızda hayırlısı diyorum. Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Ee, özel bakım yaptırmak istiyorsanız D M'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Lütfen hayvanlarımızı ihmal etmeyelim. Hayvanlarımız için bir kap su, bir kap mama koymaktan kaçınmayalım. Ha, dışarısı çok soğuk. Onları koruma altına almaya çalışın. Hayvan sahiplenin imkanınız varsa bir cana can olun. Onlar da size can olur.
Allah'ım bu haftayı hayırlı, sağlıklı, bereketli sunsun size. Allah'ım gönül dileklerinizi hayırlısıyla kabul etsin. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.